En utandığın an.
<laughs> Dürüstçe cevap vereceğim, tamam mı? En utandığım an sanırım 5. ya da 6. sınıfa doğru sınıfa gidiyordum. <laughs> Evin ergenlik çağları, yeni çağlar olur ya. Evin içinde ben de mastürbasyon yapıyordum ve o anda halamın kızına yakalandım. Ve hemen böyle direkt çektim <laughs> falan kendimi.
Müşteriye paket götürdüğümde paketi alırken pembe bir bornozla çıkmıştı.
Abu fiş anê.
Böyle 1.95'lik bir adam. Kaslı. Onu gördüğümde çok utanmıştım. <laughs>
En utandığınız an nedir?
En utandığım an. Aklıma gelen 6 yaşındaydım sanırım. Kendi doğum günümde giymemem gereken uzun bir prenses elbiseye giydim. <laughs> Daha sonrasında yaklaşık bir 15-20 basamaklı bir merdivenden düşmek zorunda kaldım. Takla atarak. Çok utanmıştım o zaman. Bir de kendi doğum günüm olduğu için biraz utanç vericiydi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Yaşıyorum.
En utandığın an.
Bir gün bir mağazaya gittim. Pantolon falan vesaire bir şeyler alacağım. Bir tane kız yardımcı oldu, Allah razı olsun. Bakıyorum böyle pantolonu, bedeni beğendim, hoşuma gitti. Bir anda eşlik ediyor. Böyle garipsedim, uykusuzum zaten, 14 saat paket atmışım. Şeye doğru gidiyoruz, kabine doğru. Kabine bir gittik usta. Baktım kız dedi içeri girebilir misiniz? Salaklığıma denk geldi. Ben dedim ki buyurun siz önden geçin dedim.
Tabii efendim.
O an hani ne diyeceğimi şaşırdım. Kız da bana bakıyor böyle, ben ona bakıyorum. Böyle baktık kaldık.
Ortaokuldayken öğretmene karşı yalan söylediğimde yakalanmıştım. Bütün öğrencilerin önünde bu yalanım ortaya çıkmıştı. Ve bütün herkese karşı mağduriyet yaşamıştım. O yüzden çok kötü bir anımdı yani. En utandığım an oydu.
Sormamızı istediğiniz soruları yorum kısmına belirtebilirsiniz veya açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabından bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.